Gözde gitar çalar. Gözde gitar çalar. Bugün kargo gelir. Bugün kargo gelir. Gökdelende yangın çıktı. Gökdelende yangın çıktı. Rugan ayakkabı giydim. Rugan ayakkabı giydim. Gökmen gözlük takıyor. Gökmen gözlük takıyor. Göz göze geldik. Göz göze geldik. Azgın dalgalar gemiyi batırdı. Azgın dalgalar gemiyi batırdı. Gelin görmeye gittik. Gelin görmeye gittik. Bir gül örgünü göster. Bir gül örgünü göster. Görkem margarin getir. Görkem margarin getir. Begüm'e göre giysi getir. Begüm'e göre giysi getir. Gereksiz yere gülme. Gereksiz yere gülme.
Engin'in karnı gurulduyor. Engin'in karnı gurulduyor. Egemen bak gergedan. Egemen bak gergedan. Nergis sergiyi gezdi. Nergis sergiyi gezdi. Ezgi biraz dalgın. Ezgi biraz dalgın. Görkem bilgisayar aldı. Görkem bilgisayar aldı. Gümrükte gemiler bekliyor. Gümrükte gemiler bekliyor. Özge kızgın görünüyor. Özge kızgın görünüyor. Gülgün belgesel izler. Gülgün belgesel izler. Gürbüz gazoz içer. Gürbüz gazoz içer. Karga gagasıyla aldı. Karga gagasıyla aldı. Egzoz gazı koktu. Egzoz gazı koktu. Otogarda gürültü olur. Otogarda gürültü olur. Garanti belgesini al. Garanti belgesini al.
Belgin çok üzgün. Belgin çok üzgün. Tolga belgeyi göster. Tolga belgeyi göster. Gösteri güzel oldu. Gösteri güzel oldu. Müge enginarı yıka. Müge enginarı yıka. Uygar saygılı ol. Uygar saygılı ol. Gönül gölgede dur. Gönül gölgede dur. Gamze'nin yüzü solgun. Gamze'nin yüzü solgun. Güzide çok yorgun. Güzide çok yorgun. Geliri, gideri göster. Geliri, gideri göster. Gürkan bugün gergin. Gürkan bugün gergin. Gaye mangalı getir. Gaye mangalı getir. Düzgün üçgen çiz. Düzgün üçgen çiz. Güzin gelinlik giydi. Güzin gelinlik giydi. Engin sürgüyü çek. Engin sürgüyü çek.
Duyguya engel olma. Duyguya engel olma. Gül gayet güzel giyinir. Gül gayet güzel giyinir. Özgür o kanguru. Özgür o kanguru. Gökçe bu gezegen. Gökçe bu gezegen. Galiba o yengeç. Galiba o yengeç. Toygar çekirge yakala. Toygar çekirge yakala. O goril saldırgan. O goril saldırgan. Su aygırı gölde yüzüyor. Su aygırı gölde yüzüyor. Sergen iki gol attı. Sergen iki gol attı. Kimseyle dalga geçme. Kimseyle dalga geçme. Soygun engellendi. Soygun engellendi. Çoban koyun güdüyor. Çoban koyun güdüyor. Geyik gördüm bugün.
Galiba geyik üzgün. Gel ormanda gezelim. Güzel bir gün geçirelim. Guguklu saat aldım. Saati odaya astım. Guguk guguk ötüyor. İçeri giriyor, çıkıyor. Bebek agu diyor. Galiba yürüyemiyor. Elinde çıngırak yürüteç ile geziyor. Yaza yaza yaz geldi. Ördekler göle indi. Bugün güzel bir gün. Isındık artık yaz geldi. Dere boyu gidelim. Koyun, kuzu güdelim. Rengin solgun görünüyor. Doktora götürelim. Güm güm müzik çalıyor. Gelen geçen bakıyor. Radyonun kız sesini baban kızgın geliyor.